Şanlıurfa'da amca çocuklar arasında arazi anlaşmazlığı nedeniyle çıkan silahlı kavgada 4 kişi hayatını kaybetti, 7 kişi yaralanırken 15 kişi gözaltına alındı.
Kavga 28 Mayıs 2025 tarihinde Birecik ilçesine bağlı Haydarahmet Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Gaziantep'te yaşayan 24 yaşındaki Mehmet Bulut, uzun süredir devam eden arazi meselesini görüşmek üzere Haydarahmet Mahallesi'ne geldi. Akrabalarıyla arasına çıkan tartışma kısa sürede büyüyerek silah, taş ve bıçakların kullanıldığı şiddetli bir tartışmaya dönüştü.
Evet, 4 kişinin öldüğü köy. Kanları hala yerde. Şu kadar yer için 4 kişi hayatını kaybetti. Bak şu kadar. Kanlar.